Hoş geldiniz. Evet, haftanız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Haftanız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Ee, zabıtanın adına iki sekiz Eylül tarihleri zabıta haftası.
Çiçek. Evet.
Arkadaşlar bu çiçeği size takdim ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Biz de alıyoruz. Görevlerinizde başarılar diliyoruz. Ama bu çiçek bayanlara yakışır.
Yana, yana.
Ben de arkadaşlarıma, iki bayan arkadaşıma takdim ediyorum. Onlar alsınlar. Ben haftamızı kutluyorum. Buyurun arkadaşlar, geçin. Haftanızı kutluyorum. Buyurun. Evet, haftanız kutlu olsun. Buyurun. Haftanız kutlu olsun. Buyurun. Taşıdığınız üniforma nereye giderseniz gidin sizi Ordu Belediyesi'ni temsil ediyor. O yüzden sorumluluklarınız da biraz daha farklı. Yol yapmak, su yapmak, başka belediyenin faaliyetlerini sürdürmek farklı ama bunların hepsinin sahibi olmak, kontrol etmek ayrı bir e, sorumluluk gerektiriyor. Görevinizin çok ağır olduğunu biliyorum, sorumluluğunuzun çok yoğun olduğunu biliyorum. E, işinizin de çok zor olduğunu biliyorum. Çünkü insanla uğraşıyorsunuz birebir. E, sonuçta bizim insanımız da maalesef e, yasalara uyma konusunda çok duyarlı değil. Ama e, bunu sonuçta vatandaşımızı da ikna ederek e, bir şekilde e, belli olumsuzlukları ortadan kaldırarak ortak yaşam alanlarımızda mutlaka bir e, halkımız lehine iyileşme sağlamak zorundayız. E, bu konuda sizlerden beklentim çok fazla bundan sonra. Bu hafta vesilesiyle de bunu da iletmek istiyorum. E, her şey birlik beraberlik olursak başarırız arkadaşlar. Birlik beraberlik olmadan hiçbir şeyi başaramayız. Eğer birbirimize sahip çıkarsak, birbirimizin eksiğini tamamlarsak, bir birlikte olduğumuz İradesini ortaya koyarsak başarırız. Ama öbür türlü başaramayız. Öbür türlü başarısız oluruz. Ben önce birbirinizi saymanızı, sevmenizi, birlikte hareket etmenizi e, ve birbirinizi sahiplenmenizi istiyorum özellikle. Bugün görevde biziz, yarın başkası olabilir. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Siz bir değersiniz ama bu değerinizi ortaya koyarsanız kim gelirse gelsin o değeri inkar edemez, o değeri görmemezlikten gelemez. Ben buna inanıyorum. Ee, o yüzden e, dokuz yıldır aşkın bir süredir de birlikte çalışıyoruz, beraberiz. Artık birbirimizi tanıyoruz, biliyoruz, davranışlarımızı da biliyoruz. Bundan sonra birbirimize e, kendimizi anlatmanın da bir e, manası yok. E, o yüzden bu hafta vesilesiyle de ben tekrar sizden ricam bu konuda birliğinizi, beraberliğinizi, birlikteliğinizi, başarınızı artırın. Bu Ordulu hemşerimiz için, Ordu Belediyesi için çok önemli. Tekrar bu vesileyle ailenizle birlikte sağlık, mutluluk, huzur dolu günler diliyorum. Hediyemiz var. Neyse çıkarmadan bir daha çıkarmadan verelim. Evet. Çıkarmadan verelim ya. Şeyinle, poşetiyle veya böyle verelim tabii ya.
Ne yapıyorsunuz?
Ederim Sayın Valim. Teşekkür ederim Sayın Valim.
Hoş geldiniz.
Müdür Bey komiserimiz, Yeliz Hanım memur, İbrahim Bey kardeşlerimiz, Sayın Valim iki ve sekiz tarihler arasında zabıta haftası dolayısıyla iki sekiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun arkadaşlar. iki yedi Eylül değil mi? iki sekiz Eylül.
Yani arkadaşlarım adına bu çiçeği sizlere takdim ediyorum.
Ha. Estağfurullah ya, çok zahmet ettin ya. Teşekkür ederim.
Estağfurullah Sayın Valim.
Sağ olun. Gül veren elde gül kokusu kalırmış. Hep ellerinizde gül kokusu kalsın.
İnşallah Sayın Valim. Personelimiz var, işte sıkıntımız var biraz. Üçte bir personelle çalışıyoruz. Personel alamadık.
Hı hı. Ama siz demek ki çok başarılı olunca yani hepsine yetişince ondandır ya.
<laughs> Arkadaşlarımızın başarısı Sayın Valim.
Maşallah, maşallah. Evet, çok güzel. İyi haftanız e, inşallah sizlere hayırlar getirir. Ama tabii siz hafta içi değil, bütün yıl görevdesiniz yani.
Evet.
Zabıtamız hakikaten her yerde, her an görevde.
Evet. Özledim.
Maşallah, maşallah. Ee, nasıl gidiyor? Buradaki işleriniz nasıl? Yani
İşlerimiz bu sıkıntımız oluyor. Öbür işleri evet.
seyyar satıcılardan.
Yani olduğumuz için gayet iyi biliyorsunuz.
Hmm.
iki sekiz Eylül arası zabıta haftası.
Evet.
Bu hafta dolayısıyla sizleri ziyaret edip bize e, ya, verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür etmek için bu çiçeği size takdim ediyorum.
Evet. Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Haftanızı kutluyorum arkadaşlar. İnşallah e, tüm teşkilat olarak ve e, teşkilattaki tüm zabıta e, arkadaşlar, birey olarak ailelerinizle birlikte size daha uzun süre görev yapmak ve sağlık sıhhat içinde e, bu kenti yaşanabilir bir kent olarak e, görevinizi devam etmek diliyor e, ve haftanızı kutluyorum.
Zabıta haftası dolayısıyla arkadaşlarım adına bu çiçeği size takdim ediyorum.
İyi. Teşekkür ederim. Oo, çok teşekkür ederim.
Bir saniye İbrahim Bey.
Çok sağ olun. Arkadaşlar ben de sizi tebrik ederim.
Sağ olun.
Metin.
Beraber bir resim çekelim.
İşiniz zor.
iki ve sekiz Eylül tarihleri arası zabıta haftası.
Sağ ol. Sağ ol.
Zabıta haftası dolayısıyla arkadaşlarım adına bu çiçeği, çiçeği size takdim ediyorum.
Evet. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok sağ olun. Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. Hayırlı oturun.